Kim o?
Benim anneanne.
Gel oğlum gel, buyur buyur.
Odanda bir eksiğin yok değil mi anneanne?
Yok oğlum yok. Sağ olsun Reyyan her şeyimle ilgilendi. Esma Hanım da hiçbir şeyi eksik etmemiş zaten. Gel, gel yavrum gel otur. Oy kurban.
Biliyorum buraya gelmek senin için çok zordu. Ama ben geldiğin için çok mutluyum. Bunu bilmeni istedim.
Buraya gelmek benim için zor değildi Miran. Yanlış biliyorsun. Sen benim tek torunumsun. Bak, babam esnaftı benim. Bir tütüncü dükkanı vardı. Erken göçtü rahmetli ama Dilşah'ımı tanıdı çok şükür, çok şükür. Anneni 3 gün görmedi mi dellenir, çıkıp gelirdi Mardin'den. <laughs> Hey gidi, evlat sermaye ise torun kârdır derdi. Esnaf adamın torun sevgisi böyle işte. <laughs> Kârla, sermayeyle anlatacak başka ne bilsin ki? Ama ne severdi anneni bir bilsen. Her gelişinde ceplerinde şekerler, ellerinde hediyeler. Uhu.
Büyük dedemin adı neydi?
Dervişti. Biraz sinirli bir adamdı ama saman alevi canım. Allah nurlarda yatırsın. Ama bir bağırmaya da başladı mı yedi mahalle dinlerdi sesini. Herkes siner kaçardı da bir annen kaçmazdı. O da çok düşkündü dedesine. Pıtır pıtır gezerdi etrafında. <laughs> Oy oy.
Sen böyle anlatınca annem sanki yaşıyormuş gibi geliyor. Sanki hiç gitmemiş. Hep yanımdaymış gibi.
Gitmemiş zaten oğlum. Bak sen hep yanında tutmuşsun oğlum onu. Gitmemiş.
Üzmek için söylemedim. İşte bunca zaman anamı konuşacak kimsem yoktu. Seni de bulunca böyle her lafı anama getiriyorum.
Yok oğlum, ben üzülmüyorum. Dilşah'ımın böyle hayırlı bir evladı var. Böyle seven, sayan bir evladı var diye mutluyum. Sen gözümün dolduğuna bakma. Yaşlılık işte. Gözleri çeşme gibi oluyor insanın yaşlandıkça.
Ama ben bundan sonra seni hep mutlu görmek istiyorum. Tamam mı?
Mutluyum zaten. Mutluyum. Sen yanımdasın ya. Buluştuk ya. Daha ne isterim Allah'tan yavrum?
Hadi ben seni daha fazla tutmayayım. Yat uyu dinlen sen. Anneanne.
Ha yavrum.
Annem. Ben küçükken ne derdi bana? Sen hiç duydun mu? Yani severken beni.
Miran'ım derdi. Miran'ım.
Allah rahatlık versin.
Sağ ol yavrum, sana da. Bu günleri de gösterdin ya. Sana hamdolsun Rabbim. Hamdolsun.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.